Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Moyu Meilong 4 M'in kutu açılımını yapacağız. Şimdi bu stickerless versiyonmuş. Stickerlı versiyon değil, stickersızmış. Yani burada böyle yazıyor en azından. Şimdi açılıma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi kutuyu açıyorum. Tabii açılırsa. Açıldı. Şimdi bu aksesuar kutusunu çıkarıyorum. Bu çıkmıyor birazcık. Heh, çıktı. Kutunun içinde gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Şimdi ilk önce aksesuar kutusunu açacağım. Oradan bir tane tornavida çıkıyor. Bir tane de Geek kılavuzu çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Ve böyle bir stand çıkıyor. Bunu da küpü böyle koymak için. Şimdi küpü ilk döndürüşlere geçebiliriz. Şimdi sesi size dinleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, gelecekten geliyorum. Bu küp gayet güzel bir küpmüş. Böyle lubladım, çok güzel oldu. Bakın sesini dinleteyim. Çok güzel bir küp oldu. Bence bunu kesinlikle alabilirsiniz. Ama lublamanız gerekebilir. Yani bu küpü bence alabilirsiniz. Arkadaşlar bence magnetleri birazcık fazla sıkı. Magnetlerini daha gevşetmek gerekiyor. Çünkü biraz fazla sert magnetleri var. Şimdi bunu şeyle karşılaştıralım. Moyu AOS WRM'le. Bu çok rahat dönen bir küp. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bunu Cubicle'dan almıştım. Bir de buna bakalım. Bu bir tık daha zor dönüyor. Ama bu da yeni başlayanlar için güzel olabilir.
Şimdi bununla bunun ikisinde de bir çözüm yapalım. Benim çözümüm 2-3 dakika falan. Şu an küpü bozuyorum. Bakın birazcık zor dönüyor. Tamam, şimdi çözüme başlıyorum.
Ve arkadaşlar 2 dakika 13 saniye yapmayı başardım. Görüyor musunuz? Şimdi bu küple yapacağım. Bu daha hızlı dönüyor kesinlikle yani. Bir şuna bakın, bir de buna bakın. Arkadaşlar bundansa bence bunu almalısınız. Ama tabii yeni başladıysanız bunu da alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Tamam, şimdi arkadaşlar 1.35 yaptım. Tamam. Yani benim size önerim Moyu Avusu WRM'i almanız. Ama daha yeni başladıysanız 4x4'de buna alın. Ama sonra bunu illaki alın çünkü bu gayet iyi bir küp. Bu daha şey dönüyor böyle.
Ama böyle bir standı çıkıyor mesela. Böyle koyabiliyorsunuz. Bunun içinden sadece stand çıkmıyor. Bunun ayarlama şeyi ve bunun içinde de çıkıyor. Yani ikisini de alabilirsiniz bunların. Karar size kalmış. Şimdi şunda birkaç algoritma yapayım. Böyle desenli de yapabilirsiniz isterseniz. Yani bunu alabilirsiniz. Bu gayet güzel. Bunu da kırtasiyede buldum ama eğer kırtasiyede bulamazsanız herhangi bir şeyden alabilirsiniz. Amazon'dan da alabilirsiniz. Cubicle'dan da, Speedcube Shop'tan da. Aynı şekilde bunu ama bence ben size Cubicle'ı öneriyorum. Çünkü Cubicle'da indirimler oluyor. Mesela şu an Kasım indirimleri var. Yani hemen şimdi alırsanız Kasım indirimlerini kaçırmazsınız.